Şimdi eğer böyle geriye doğru bakacak olursak biz 2002'de %34'le yola çıktık. Daha sonra %42'ler, 40'ler, 47'ler, 50'ler dolayında oylar aldık. Bazen mesela 2009'da %39'lara geriledik. Dolayısıyla bu inişler çıkışlar konjonktürel bazı durumlar, partilerin konumları, gelişen şartlarla da bağlantılı. Bu anlamda AK Parti'nin bu çerçevede 2002'den bugüne bakarsanız bir kaybı söz konusu değil. O band içerisinde. Fakat bir önceki seçimle mukayese edildiği için AK Parti'de bir oy kaybından bahsediliyor. Şimdi partimiz 1 Kasım'a doğru giderken 7 Haziran seçimlerindeki eksiklerini, öz eleştirilerini çok sağlıklı bir şekilde yaptı. Gerek kadro yani ekip olarak gerekse diğer tüm talepler çerçevesinde bütün konuları gözden geçirdi ve bu çerçevede çok daha iyi hazırlanmış, iyi projelerle, çok daha iyi etüt edilmiş politikalarla milletimizin karşısına çıkıyoruz ve inanıyorum ki geçmişte bizden beklenen 45'lerin üzerinde beklenen oy oranını da gerçekleştirme imkanını elde etmiş olacağız.
Şimdi 7 Haziran sonrasında baktığımızda bizim konuştuğumuz en önemli başlık terör. Bölgede siyaset yapan bir isim olarak sizin önemli ve gözlem ve görüşleriniz olduğunu düşünüyorum. O yüzden terörle devam edelim istiyorum. Bugünkü tablo neden oluştu terör konusunda? Öncelikle onunla başlayalım. Sonrasında bu tablo sonrasında atılması gereken adımlar neler, ona da bakacağız.
Şimdi tabii az önceki sorunuzun birinci genel bölümü tamamlandı. Yerele döndüğümüz zaman Şanlıurfalı hemşehrilerimiz çok partimize büyük teveccüh ta başından beri eden vatandaşlarımız. Partimize karşı gönül bağları son derece iyi. Biz onlara elimizle dokunduğumuz zaman, biz onları ziyaret ettiğimiz zaman, biz onlara meramımızı medya yoluyla ve çeşitli vasıtalarla anlattığımız zaman partimize gönül vermiş olan bu büyük seçmen kitlesinin ne demek istediğimizi çok daha kolay anlayacağı inancı içerisindeyiz. Biz de şu bir aylık 25 günlük süreyi Şanlıurfalılarla gerçekten iç içe geçirmeye çalışıyoruz ve her gün daha büyüyen, daha gelişen bir tablonun oluştuğunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. 1 Kasım akşamı Şanlıurfa'dan güzel müjdeli haberler vereceğimizi söyleyeyim ama rakamsal olarak bir şey söylemeyi doğru bulmuyorum. Şanlıurfalılara haksızlık olur. Şanlıurfalılar neyin ne olduğunu, huzur kenti Şanlıurfa'nın huzur kenti olarak kalmasıyla ilgili kararlılıklarını ben görüyorum. İnşallah huzur kenti olarak da kalacaktır. Büyük bir desteği onlardan göreceğiz. Terörle ilgili olarak şunu ifade edeyim. Şimdi terör bugünün sorunu değil Ahmet Bey.
Evet.
200 yıllık bir bölgedeki sorundan bahsediyoruz. Son 35 yılda terör Ve Türkiye mücadelesinde yaptığımız bir mücadelede taşın altına gövdesini koyan tek lider de diyebiliriz. Birçok kişi tabii birçok liderler, birçok siyasi partiler bazı konularda projelerini geliştirmeye çalıştılar ama bu işe nihai bir çözüm, nihai bir nokta koyma adına Sayın Cumhurbaşkanımızın Başbakanlığı döneminde atılan adımlar son derece önem arz ediyor. Bakınız, taşın altına gövdemi koydum diyen tek liderdir Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Ve ortaya koymuş olduğu çözüm önerisi aslında halka da mal oldu. Şimdi bakın, biz Güneydoğu'dayız. Güneydoğu'da kime sorarsanız sorun, çözüm sürecinin tadı ağzında. Batı'daki de vatandaşlarımıza sorun. Herkes doğusu, batısı, güneyi, kuzeyiyle herkes çözüm sürecinden yana. Bunda bir ihtilaf yok. Fakat bu çözüm sürecini bu oran gerçekleştiren bir lidere karşı olmadık algı operasyonlarının yürütüldüğünü de burada belirtmek istiyorum. Kobani bunlardan biri, 400 milletvekili bunlardan biri, yok savaş istiyor iftiraları bunlardan biri, diktatör yakıştırmaları bunlardan biri. Amaç ne? Algı ile bu terör sorununun çözümü konusunda her türlü mücadeleyi veren bir lidere karşı, Cumhurbaşkanımıza karşı, çözüme karşı olan bütün kesimlerin bir direncidir bu bakın. Ya Türkiye Cumhuriyeti tarihi boyunca bu terör bitsin, kardeşlik hukuku gelişsin, milli birliğimiz pekişsin diyen bir lidere karşı bu kadar acımasız, bu kadar gerçekten gerçekleri yansıtmayan yalan ve iftiralarla dolu bir algı operasyonuyla siz ona iftira atıyorsanız ne demek istiyorsunuz? Madem sen barış istedin, madem sen huzur istedin, biz seninle böyle uğraşırız diyen kesimlerin ortaya koymuş oldukları tezlerden ibarettir. Yani barış istemeyenler bugün AK Parti'nin karşısında, barış istemeyenler bugün Recep Tayyip Erdoğan'la ilgili olmadık iftira kampanyalarını yürütüyorlar. Şimdi bölgede ne oluyor bakınız? Bir, geri kalmışlık sorunu var idi. İkincisi çok net red ve inkar politikaları vardı. Üçüncüsü terör. Üç tane sorun var. Şimdi AK Parti ne yaptı? Geri kalmışı yatırımlarla ve sosyal politikalarla ortadan kaldırdı. Şimdi hiç kimse diyebiliyor mu? Siz AK Parti iktidarının Güneydoğu, Doğu Anadolu'ya yatırım yapmadığını söyleyebilir mi? İzmir'de ne varsa Şanlıurfa'da da o var. Bursa'da ne varsa Diyarbakır'da da o var. Yani artık bu bölgeler arasındaki gelişmişlik düzeylerini ortadan kaldırmaya dönük AK Parti'nin yatırımlar ve sosyal politikaları her vatandaşımıza ulaştı. Dolayısıyla o argüman ortadan kalktı. Diğeri red ve inkar politikaları. Efendim ben Kürdüm, ben Arap'ım, ben Türk'üm, kimliğimle ilgili sorun yaşıyorum, bunu ifade etmekte güçlük çekiyorum. Tüm Onlarca düzenleme yapılarak artık 78 milyon vatandaşımızın eşit olduğunu, eşit haklara sahip olduğunu, insan hakları temelli bir yaklaşım içerisinde olduğumuzu ortaya koyduk. Dolayısıyla red ve inkar politikaları ortadan kalktı. Şimdi teröre bir şey var mı? Gerekçe var mı? Teröre gerekçe kalmadığını çok rahat bir şekilde ifade ediyorum. Zaten bu yapılan değerlendirmeler, atılan bu adımlardan dolayı bakın bölge halkını şimdi terör örgütü isyana davet ediyor.
Evet.
Olmadık eylemlere davet ediyor. Halkın buna cevabı çok anlamlıdır. Halk eğer buna iştirak etmiyorsa şunu açıkça: ben çözümden yanayım, ben barıştan yanayım, ben kardeşlikten yanayım. Onu da tattım 2,5 yıl içerisinde. Neden bu silah sorusu şimdi bugün çok net bir şekilde sorulduğunu burada ifade etmek istiyorum. Yani çözüm, evet çözümden yanayız. Ama çözümü kimle yapacaksınız? Yani
Şimdi o zaman bu tespitleriniz üzerinden